Merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir Bir Dünya Edebiyat programında yine sizlerle birlikteyiz. Yine bir yaşam serüvenine tanıklık edeceğiz. Yine bir kalemin peşinden gideceğiz ve edebiyatın o iyileştiren ve direniş yüzünü açığa çıkartan tarafına bir bakış atacağız. Bir Dünya Edebiyat başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli kadın yazar arkadaşımız Hatice Eroğlu Akdoğan'la birlikte olacağız. Hatice Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Bugün sizin serüveninizi izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz. Malatya Ergovan'dan başlayan bir hayat hikayesi var.
Evet, Malatya Arguvan'dan başlıyor.
Nasıl e, anlatırız bu hikayeyi kısaca?
Ee, şimdi e, köyde doğdum, büyüdüm. Arguvan'ın bir köyünde doğdum, büyüdüm. Ee, daha sonra ortaokul için Ankara'ya abimin yanına gittim ki o dönem zaten genelde ilkokuldan sonraki kuşaklar hep okumak için bir yerlere giderdi. Ben de Ankara'ya abimin yanına gittim. Abimle birlikte dolaşmış oldum. Abim Malatya'ya geldi daha sonra. Oradan Gaziantep'e, İstanbul'a gitti. Ben en son liseyi İstanbul'da bitirdim. Üniversiteyi de İstanbul'da bitirdim. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirdim. Ana bilim dalım, ana mesleğim kütüphanecilikti ama öğretmenlik olarak sosyoloji, felsefe, yan dal öğretmenlik alanımdı. Ama bütün, bütün bunların yanında şöyle, paralelinde hep böyle bir yazma yani eğilimim de vardı. Çoğu insan gibi ben de lisede şiirler yazıyordum. Toplumcu, gerçekçi, işte aynı zamanda yani mücadelenin verdiği bir coşkuyla şiir yazıyordum. Okuldan sonra, fakülteden sonra çeşitli işlerde çalıştım. Kütüphanecilik yaptım. Ama asıl olarak da gazetecilikte, işte, gazetecilik yaparak yaptığım dönemlerde yazma noktasındaki işte o içimdeki yani hep yazma isteğine yönelik bir fırsat da elime geçmiş oldu. Dolayısıyla ya, gazetecilik alanında, habercilik alanında, sahada haber yapmaktan da çok beslendim. Şimdiki kitaplarıma baktığımda, içeriklerine baktığımda baştan sona ne olursa olsun hepsinde yani o dönemde sahada haber, sokakta haber yapmanın, insanlarla yüz yüze olmanın çok büyük bir etkisi olduğunu görüyorum yani.
Yazmanın ve gözlemin çok ilişkisi yüksek değil mi Hatice Hanım?
Ee, çok yüksek ve e, o zaman e, çok da canlı oluyor. Yani e, çok böyle soyut e, kurgulara e, sarılmanızı e, sarılmanız gerekmiyor. O kadar çok o e, şey var ki, yani nasıl desem, hayatın içerisinde canlı malzeme çok var.
Malzeme,
Onları mesela haber yaparken diyorsunuz ki ya şimdi ben bunu haber yapıyorum ama orada duygular da söz konusu. Keşke bunu bir öykü yapsam diyorsunuz. Ya da bu buradan işte bir öykü değil işte buradan yola çıkarak bir roman kurgusu bile olabilir diyorsunuz. Nitekim benim Gözlerim Kayıp diye bir romanım vardır. Aslında o dönemin, yani doksanlı yılların döneminin siyasi kayıpları üzerine olan bir şeydir. Hüseyin Toraman'ın kaybedilişinin birinci yıl dönümünde biz gazeteci arkadaşlarla birlikte Koca Mustafa Paşa'da o, o kaçırıldığı yer ya da gözaltına alındığını söyledikleri yerde e,
meşhur Beyaz Toroslar zamanları işte.
evet basın açıklamasını izlemeye gitmiştik. Annesinin duyguları beni çok çok etkiledi. Yani e, olayı haber yapmak bir başka boyutuyla ben oradan e, yani yola çıkarak onun notlarını almıştım. Daha sonra Türkiye'deki o dönemin kayıplar sürecini, e, yani yarı belgesel demeyeyim de e, çünkü haberlerini çok yaptığım, çok okuduğum, çok işte dinlediğim ve e, çalıştığım gazeteye zaten kayıp yakınları çok gelip giderlerdi. Oradan Gözlerim Kayıp, e, yani kitabım öyle çıktı. Hepsi yani o sokakta yaptığım gazeteciliğin birçok e, yani öykülerimde de, değişik öykülerimde de vardır bu yani. Değişik romanlarında da vardır, romanlarda da vardır. O e, hayatın içinde olmanın izlerini e, orada illaki e, izleri orada yer alıyor. İyi ki de yer alıyor. Yani ayaklarımız yere basarak açıkçası yazmış oluyoruz bu durumda yani. E, bu sizi öyle besliyor yani e, gerçekçi kılıyor açıkçası. Yaptığınız yani kurgularınız da gerçekçiliğin zaten dışında değil yani. E, gerçeği bir e, bakıma kendi sanat anlayışınız, sanat gücünüzle soyutlayarak ortaya bir şey çıkarıyorsunuz.
Ama Hatice Hanım'ın ayrıca özel e, ilgi alanı demeyelim de e, kadın alanında da e, yapıtları, yazdıkları, gözledikleri var. E, oraya özel ilgi nasıl gelişti?
Şöyle bir şey, oraya evet şimdi her şeyden önce bir kadın olmamdan dolayı kadınların yaşadığı, evde yaşadığı, sokakta yaşadığı, iş yerlerinde yaşadığı her türlü ayrımcılığa, ayrımcılığı zaten bir ya ayrımcılığa karşı bir duyarlılığınız oluyor. Okuyan bir insan olarak, yazan bir insan olarak, haber yapan bir insan olarak o duyarlılık ister istemez gelişiyor. Ben de e, mesela e, işte Şu anda yapıtlarımda geriye baktığımda kadınlarla ilgili çok şey yazdığımı e, görüyorum. Mesela öykülerimde de çok öykünün böyle e, e, ana karakteri kadınlardır. E, gazetecilik döneminde özellikle evde çalışan, evde konfeksiyonlarda alıp e, evde e, konfeksiyonların yan işlerini yapan kadınlarla çok konuştum. Onlarla ilgili haberler yapıyordum. E, daha sonra çevremde yani e, ben çalıştığım gazeteden ayrıldıktan sonra da çeşitli dergi ve gazetelere aynı zamanda haberler yap, haber yorum yazıları yapıp gönderiyordum ve bunlar gerçekten de kadının ezilmişliği, kadının ötekileştirilmesi üzerine, kadın emeğinin yoğun sömürüsü üzerine yazılarım falan vardı. E, şimdi oradan e, bir de baktım ki gerçekten de ben e, kadınlarla ilgili daha çok o işte e, e, çalışmışım. E, Nitekim şurada kadınlarımız e, sofrada yeri ağzında dili olmayan kadınlar e, kitabım aslında bir sözlü tarih çalışması.
Bunu böyle gösterelim.
Evet.
Kadınlarımız sofrada.
E, sofrada yeri ağzında dili olmayan diye. Burada özellikle kırsal kesimde doğmuş, büyümüş e, ama e, işte okula gitmek isteyip gidememiş, erken yaşlarda evlendirilmiş, evlenmeden önce babasının ya da e, evdeki erkek diğer abisinin baskısı altında, evlendikten sonra işte kayınpederi dahil olmak üzere kocasının baskısı altında olan e, kadınlarla yaptığım söyleşi. Bu aslında e, kırsal kesimdeki kadınların o zamanki, yani bundan elli yıl önceki durumlarını ifade ediyor. Çünkü kadınlar artık kente geldikten sonra e, kent yaşamı daha farklı. Kadınların da çalışmak zorunda olduğu mecralar tabii ki açıldı. Kadınların e, okur yazarlık sorunu neredeyse ortadan kalktı. Ama burada bu kitapta gerçekten de okula gidemeyip hala seksen yaşında bile e, yani e, kendi serüvenini anlatırken gözleri dolan, yani okula gitmemenin içlerinde bıraktığı acıyı yaşayan kadınlar var. İşte erken yaşta yaşlarda evlendirilen kadınlar var. Yani e, yapmak istediğini yapamamış kadınlar diyelim yani. Bu kitap sözlü tarih çalışması buradan çıktı.
Bu e, gözlemleriniz, notlarınız içerisinde çok özel olmaz ise eğer aklınızda ilk gelen hikaye hangisidir?
Şimdi burada e, Sabri Bey hikayeden çok yani e, nasıl desem yani e, örneğin kadının bir tanesi şunu anlatmıştı. E, Dedi ki ben dedi çok okula gitmek istiyordum fakat beni hep oyaladılar. İşte şu zaman gelsin göndereceğiz, bu sene geçti seneye göndereceğiz. Ben dedi buna dedi alıştım ve göndermediler dedi. E, ilerleyen senelerde dedi köyümüzde dedi bir dikiş kursu açıldı dedi. Ben de dedi e, nakış kursu açıldı dedi, pardon, nakış yapmayı çok seviyorum dedi. E, çok istedim dedi nakış kursuna gitmeyi dedi. Onu da bir şekilde hep oyaladılar, ettiler dedi. Şimdi bunun anlatmasının bir nedeni kendisi gerçekten de içinde bir nakış yapma, ya bir sanatçı kişilik var. Yani yaşlılığında bile çoraplara nakışlar yapıyor, özel örgüler yapıyor. Yani içinde öyle bir şey varmış ve gerçekten de yani e, önü açılmamış, e, kendisi bağımsız olarak bunu hep yapmaya çalışmış. Bu beni çok etkilemişti. Yani fırsat verilseymiş, yani e, gerçekten de içindeki o, o nasıl desem yaratma ruhu, işleme ruhu gerçekten de çok e, zamanında açığa çıksa belki onun hayatı çok çok farklı olacaktı. Zaten hepsinin anlattığı şey yani e, yapamadıkları e, nedeniyle hayatlarının öyle olduğunu, eğer yapsalar da hayatlarının çok farklı olacağını e, söylediler. Bir tanesine mesela Karslı bir kadındı. Bu kadını da şöyle keşfetmiştim. Der, bir dergiye şiir, şiiri çıkmıştı. Daha sonra bu benim arkadaşımın annesi olarak annesi olduğunu öğrendim. Çok zeki bir kadınmış. Öğretmeni demiş ki seni demiş köy enstitüsüne göndereceğim demiş. Cılavuz Köy Enstitüsü var o zaman Kars yöresinde. Ve mezun olduğunda tabii kırklı yıllar hatta, yok şu anda hayatta değil kendisi.
ellili yıllardan bahsediyoruz. Evet.
Ee, ve öğretmen e, öğretmenim beni göndermezler demiş. Öğretmen ailesinin kapısına gelmiş. Çünkü kızları e, o zaman yani uzak bir yere göndermek hiç kimsenin şeyinde yok. Çok farklı şeyler düşünüyorlar. Öğretmen kapıya gelmiş. Ben demiş e, ailene demiş, ailenle konuşurum demiş. Ailesiyle konuşmaya geldiğinde geldiğinin ertesi günü hemen onu bir başkasına evlilik için veriyorlar yani. E, dolayısıyla önünü öyle bir kesiyorlar ki yani keskin bir şey. İçinde çok kalmış ve hep şiirler yazmaya başlamış. Defterini gösterdi bana. E, ve o zaman köylerde, ilkokullarda da gerçekten de çok güzel el yazılarıyla, e, okuma yazmayı çok güzel el yazılarıyla öğretiyorlar. Şiirler yazıyor. Zaten bir dergiye şiir göndermesi de ondan kaynaklı olan bir şey yani. Ya seksen yaşında yazıyordu. Bir şeyler yazıyordu ve gerçekten de e, şeydi yani içinde çok büyük bir acıydı. Yani
Okuyabilmiş olsaydı belki de önü açılsa.
belki de çok farklıydı. Belki de ülkemizin aydınlarından, ülkemizde o köy enstitülerden çıkmış işte çok farklı toplumsal sorumluluklar üstlenmiş insanlardan biri olacaktı. Böyleleri gerçekten de çok yani.
Bu arada e, yazdıklarınız yirmi civarında e, ürününüz e, biliyorum.
Biyografi ağırlığı da var. Rosa Luxemburg var. Fakir Baykurt'un hayatına bir bakış var. Fidel Castro'nun hayatına bir bakış var. Oraları karıştırırken nelerle karşılaştınız? Biyografi çünkü çok zor, e, değişik mecralara e, araştıranı götürüyor.
Evet. Evet, evet.
E, kapılar açıyor, hayatlar, başka hayatlar, öteki kalmışlar.
Evet, evet, evet. Aa, evet.
Birine bakarken birçok başkaları açığa çıkıyor.
Evet.
İşin içinden nasıl çıktınız Hatice Hanım? <laughs>
Ee, şimdi şöyle biyografiye e, nereden bulaştım <laughs> ona onu ondan.
Evet, yani nereden bulaştınız o işe?
Evet, e, iyi gidiyordum romanda falan, yani neredeyse romandan uzaklaştım bu arada. Şimdi ben e, Burdur Ağlasun'da şair Hasan Hüseyin Korkmazgil'in bir arşivi ve e, ana evi var. Çünkü eşi Ağlasunludur kendisi. E, evet, kendisiyle zaten şeyden tanışıyoruz.
Azime Hanım'a da selamlar olsun.
E, Ceylan Yayınları'nda e, Gök Mavisi Bir Türkü, Hasan Hüseyin'in yaşamını anlatan kitabı çıkmıştı. Biz oradan tanışıyoruz kendisiyle. Dolayısıyla oraya gidip gelmeler de e, Burdur. Burdur aynı zamanda Fakir Baykurt'un memleketi ve Azime Korkmazgil'in de yakın dostu.
Yaşadığı yer Burdur zaten Azime Hanım'ın.
Evet, yakın dostu ve orada Azime Korkmazgil'in kitaplığında, arşivinde Fakir Baykurt'la ilgili çok kitap vardı. Ee, Onun üzerine sohbet ederken e, ben işte yaşa, e, Fakir Baykurt'tan gençliğimde çok etkilendiğim, ben değil benim kuşağımın insanların Fakir Baykurt'u çok okuduğunu, dolayısıyla ben onunla ilgili hep bir şeyler yazmak istediğimi, bir türlü işte e, denk gelmediğimi kendisine, kendisi zaten yurt dışında yaşıyormuş. Dedi ki mevcut olanlardan da tabii ki dedi yola çıkarak yazabilirsin filan. Neyse ben orada başladım Fakir Baykurt'a ve dediğiniz gibi bir dönemi bir kere çok iyi öğreniyorsunuz. Çok şey bir çalışma, çetrefilli, çok dallı budaklı biyografi çalışması gerçekten de. Köy enstitülerle ilgili çok şey öğreniyorsunuz. Öğretmen hareketiyle ilgili çünkü Fakir Baykurt'tu. Yani en çok da gel.
En öncülerinden Fakir Baykurt zaten.
Tabii tabii tabii. Yani en gerçekten de en öncülerinden Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulan Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın genel başkanı. Ondan önce de Türkiye e, Öğretmen Dernekleri Milli Federasyonu'nda yönetici. E, bütün bunları aslında e, bir yazar kendisi, bir şair olarak aynı zamanda ülkesinin Eğitimin ve aynı zamanda ülkesinin de sorunlarına karşı duyarsız bir insan değil. Yani çok yönlü bir insan, çok iyi bir mücadele ve örgüt insanı. Kendisi aslında romanlarına çok iyi bir şekilde yazmaya devam ederken arkadaşları geliyorlar, iki seneliğine diyorlar, biz kuruyoruz bu sendikayı, sen onun başkanı olacaksın. O arada diyorlar sana romanlarını <laughs> yazmaya da olanak tanıyacağız diyorlar. Tabii pratikte hiç iyi öyle olmuyor. İki sene sonra bir başkaları işte sendikaya işte muhalefet ediyor. Tam böyle sendikanın işleri oturmamış. E, dolayısıyla bırakmak istemiyorlar. Biz bunu kurduk. Bu çok önemli diyorlar. E, Fakir Baykurt yine kalıyor. E, arada tabii kitapları da çıkıyor. Orada ben kitapta aslında Fakir Baykurt'un hayatı gerçekten de çok dallı budaklı, örgütçü bir insan olmasından dolayı ben şeye odaklandım. O arada onca iş arasında yoksul bir köyün ortasında, köy enstitüsünün enstitü yıllarda, daha sonraki yıllarda edebiyatla ilintisini nasıl kurdu, yapıtları nasıl ortaya çıkardı? Benim temam orada oydu. Romancının serüveni, serüveni zaten onun bütünleyici başlığı o. E, Fakir Baykurt'un kaleminin izinde Romancının Serüveni. O kitapları nasıl ortaya çıkarmış, nerede yazdı, ne tür şeyler yaşadı o anda. Çok güzel, çok güzel şeyleri var Fakir Baykurt'un bu konulara ilişkin. Ee,
Fidel Castro'yu nasıl e, buldunuz peki?
<laughs> evet, evet Fidel Castro'yu da şöyle, e, yani ben e, Küba ile ilgili bir araştırma yapmak istiyordum. Bütünlüklü bir okuma. Bu da pandemi dönemindeydi. E, Fidel
Çok affedersiniz. Aslında Küba ile ilgili o kadar, Fidel'le ilgili, Castro ile ilgili o kadar çok şey var ama böyle biyografiden, e, biyografi demek değil de onun denemeleri, onun yazıları, e, söyleşileri, e, onlar daha çok vardı.
tabii söylevleri, konuşmaları tabii.
Herhalde sizin gibi e, böyle onu anlatan çok fazla bir kaynak da hatırlamıyorum ben.
E, şey yok, evet, yani Türkiye'de e, şey olarak yok. Yani Fidel Castro'nun e, hayatını Türkiye'deki mevcut Türkçe kaynaklara dayanarak ya da İngilizce biliyorsa İngilizce kaynaklara dayanarak yapılmış hali yok yani. Çeviri var bir iki tane. E, onun dışında yok yani. Ben çok etkilendim, şundan etkilendim. Fidel'in gerçekten de e, çok farklı bir kişilik yapısı var. Çok odaklı işine, yani devrimi asıl olarak planlıyor, bütün planını. Hani şöyle Küba devrimine işte ya bu bir işte halktan fokocu bir eylem, fokocu bir devrim gibi söylemler vardı eskiden benim vurduğum. Hiç de öyle değil. Küba gibi küçük bir yerde çok da iyi örgütleniyorlar. Çok planlı. Yani E, Fidel çok çalışkan, çok olağanüstü zeki. Neredeyse yani şu, yani Fidel olmasaydı orada bir devrimin olma imkanı irade olarak, ya örgütçülüğün, örgütün çok önemli olduğunu biz hepimiz biliriz değil mi? O anda inisiyatif koyacak bir örgütün. Fidel bunu gerçekten de başaran. Dolayısıyla Fidel olmasaydı, evet Meksika'da tanıdığı Che Guevara da bu konuda gerçekten de çok da, o, o da çok olağanüstü özelliklere sahip biri. Çok iyi bir ikili oluyorlar ama Che Guevara da Fidel Castro'ya hayran zaten. Yani onları ikisini karşı karşıya getirmeye çalışanlar oluyor. Hatta Che Guevara e, Küba'dan ayrıldığında işte Fidel'le işte araları açıldı gitti şeklinde dedi.
Öyle söylentiler var. Evet.
Söylentiler falan da çıkıyor. Hiç öyle bir şeyin zaten aslı astarı olmuyor. O, o şartlar gereği gizli tutulması gereken bir şey oluyor. Yani Fidel Castro'nun e, Küba devriminde ne kadar etkili olduğunu, o olmazsa gerçekten de o ülkede bir devrimin olma şansının hiç görünmüyor zaten yani.
Kadınlar, devrimdeki kadınlar.
E, kadınlar çok, çok önemli. Gerçekten de e, Fidel Castro da kadınlar hareket, kadınların zaten ne kadar önemli olduğunu devrimci mücadele içerisinde de görüyor. Çok değer veriyor. Onların bir tanesi gerçekten de çok büyük rol oynayan e, Celia Sanchez var. Ben e, Küba'da devrimin kadın yüzünü zaten ayrıca yazdım. Çünkü o kadınlar Fidel Castro'nun biyografisi içerisinde öyle üç beş satırla atlanacak cinsten kadınlar değiller. Başından beri Fidel'le birlikte çatışmalara katılmış. İlk bin dokuz yüz elli üç yılında Moncada Kışlası saldırısına katılmış kadınlar da var bunlar. Ve devrimin sonuna kadar var, devrimin inşasında da varlar bunlar yani. Ee, böylesine bir etkili şeyler, figürler yani. İyi ki de onu yazdım yani. Ee, çok zor oldu. Kaynaklara ulaşmak çok zor oldu. Biraz benim oğlumun İngilizce bilmesinden dolayı e, İngilizce metinler bulduk. Başka yani yabancı sitelerden İngilizce metinler bulduk, çevirdik, ettik. E, baktım ki yani Küba'da devrimin kadın yüzü öyle kısa bir dergi yazısı gibi, dergi yazısı boyutunda ele alınacak bir şey değil. E, yani fena bir şey olmadı. E, çok da olumlu tepkiler aldım. E, en azından şöyle düşündüm. Ya benimki ilk olsun, bunun üzerine başka şeyler geliştirsin araştırmak isteyenler.
Ne güzel, emeğinize, elinize sağlık Hatice Hanım. Bu arada e, baktığımızda yazılarınıza, yazılı eserlerinize çocukları da atlamamışsınız.
Teşekkür ediyorum.
Onları da e, bir anımsayarak onlara da bir şeyler.
Ee, e, ya evet evet. Şimdi ya her yazarın içinde, her insanın içinde bir çocuk var zaten. Ee, çocuklarla ilgili de e, yayın evimiz e, Çocuklarla ilgili bir ayrıca bir e, kendi içinde e, çocuk kitapları basan bir dal kurmuştu. Çocuk kitap, çok güzel çocuk kitapları yazan arkadaşlar var. Ben de onlardan da onlardan da biraz yani ön aldım ya da el aldım diyeyim. Çocuklarla ilgili çok yazmak çok güzel ama bu alanda ticari e, piyasalaşmış öyle bir sektör var ki e, yani yayın evlerinin bunu hem işte toplumcu gerçekçi kitaplar basıp hem çocuk kitaplarını pazarlaması gerçekten yani e, okurlara ulaştırması çok zor oluyor. Hatta şöyle bir şey bile var. Stand, e, fuarlara gittiklerinde işte bakıyor, işte e, kitaplara bakıyor. İşte Marksist e, içerikli kitaplar, toplumcu gerçekçi kitaplar. Bir yandan da işte beş on tane çocuk kitabı. Adam oradan bile baktığında o, o yayın evinin o standına bile yaklaşamıyor. Yaklaşmıyor açıkçası. E, yazılmış hazır dosyalarım var ama işte bu nedenlerle, basılma nedenleriyle, bir de çocuk kitapları genelde resimli olur. Renkli resimli olması gerekiyor. Maliyetleri çok yüksek. Bizim yani e, yayın evlerimiz maalesef bu, bu konuda çok fazla maddi imkanlara sahip değiller. Ama çocuklarla ilgili yazmak çok güzel. Yani keşke hep onlarla ilgili yazabilsem bir yanıyla.
Ana hatlarıyla e, yazın hayatınıza baktığımızda karşınıza bir genç arkadaşımız geldiğinde ona yazması ya da yazmaması konusunda nasıl tavsiyelerde bulunurdunuz?
Ee, şimdi öncelikle e, yazacağının, yani e, nasıl desem, ben yazacağım işte bunu hemen herkes basacak. Bir kere bunu kafasından çıkarması lazım. Eğer gerçekten de yazmak istiyorsa, e, kendini bu anlamda geliştirmek istiyorsa e, tıpkı yazdıkları okunacakmış gibi yazmaya başlaması lazım. Yazmadan kendisini aşamaz, eksikliklerini göremez. Ayrıca yazın alanını tanıyamaz, yazın alanındaki ilişkileri tanıyamaz. İlk başlayanları ya da e, yani genç de olmasa bile bazı insanlar emekliliğinde başlıyorlar. Kırkından sonra da başlayabiliyorlar. Öyle bir kitap yazıyorum ki diyor bazıları, satış rekorları kıracak. Algı işte bu, satış rekoru kırmak. Yani bir kitabın nasıl bir ticari şey haline getirildiğini, insanların bir kitap üzerinden neler beklen, beklemesi gerektiğine dair bir şey oluşturulmuş.
Önemli bir ipucu aslında satış rekoru kırmak.
Tabii tabii. Yani ama bir girdiklerinde görüyorlar, işte ben yirmi tane yayın evine başvurdum, yirmisinden hiç ses gelmedi, bir tanesi geri dönüş dahi yapmadı. elli tanesine de başvursanız o şekilde olmaz. O nedenle genç insanlar her şeyden önce e, yani e, yaptığı işe e, zihinsel bir faaliyet, bir sanat faaliyeti gözüyle bakacak her şeyden önce. E, sanat faaliyeti de bu koşullarda Metalaştırılmaya çok uygundur. Siz bunun bilinciyle düşüneceksiniz. Toplumsal sorumluluğunuz, kendinize olan, kendinize olan saygınızdan dolayı kendi emeğinize, kendi yaratınıza güveneceksiniz. Bu alanda başka anlamda mücadeleyi de göze alarak bu işin içine gireceksiniz. Yani buradan ün sağlayayım, edeyim yok. Ayrıca yazmak için illa da çok elverişli koşulları beklerseniz, yani işte efendim mehtapta işte e, mehtaba bakarak yazacağım, denize bakarak yazacağım, işte emekli olacağım, sakin bir köşeye, bir dağ köşesine, bir ada köşesine çekilip yazacağım. Bunlar da e, gerçekçi olan şeyler değil. Yazmak isteyen bence en e, kendini, yani yaşadığı koşullarda uygun bir anda başlayacak. E, belki çalışma hayatı boyunca e, yazdıkları en azından e, kendisini geliştirmesine, kendisini aşmasına bir nebze yardımcı ol- olacak. E, sadece yani işte ben şu yaştan sonra şu şu koşullara sahip olduktan sonra yazacağım derse çok şeyi kaçırmış olur. Yani bu bir yaşam biçimidir. Yani insanlar fabrikada da çalışırlar, devlet memuru da olabilirler, öğretmen de olabilirler ama sanat insanın gerçekten de varoluşunun bir parçasıdır. O nedenle birini bir kenara koyayım sonra onun öbürüne başlayayım demekle yazmak ya da işte e, müzikte de aynı şey geçerli bu bence. E, Diğer sanat alanlarında da geçerli. E, Bir noktasından başlaması gerekiyor yani. Günlük mü yapıyor? Günlük mü yazıyor? Önce günlükten başlasın. Ne bileyim, sokakta rastladığı bir olay ya da esinlendiği bir olay. Her şey sokaktan görülmüyor. Sonuçta biz sokağın içinden geçiyoruz. Geçtikten sonra da bir e, öykü, öykü e, kurgusunu yaptığımız bir öyküye elbette ki sokak ilişkilerinin, toplum ilişkilerinden noktalar katıyoruz. Kimisinde isim gerçek oluyor ama kullandığı nesne farklı olabiliyor. Bu şekilde devam edilmesi gerekir yani.
Çok teşekkür ediyorum Hatice Hanım. Davetimizi e, kırmadınız, geldiniz, konuğumuz oldunuz. E, önemli ipuçları aldım. E, umarım aynı ipuçları izleyenlerimizin de hafızalarında kalacaklar ve bir yazar arkadaşımızı tanımış olacaklar. Emeklerinize sağlık. Emekleriniz daim olsun. Ee, iyi ki geldiniz, iyi ki tanıdık sizi.
Ben, ben de çok teşekkür ediyorum edebiyata, sanata, gerçekçi toplumcu edebiyata, sanata değer verdiğiniz için.
Sağ olunuz, var olunuz.
Var olun.
Çok sağ olunuz. Evet değerli izleyiciler, Bir Dünya Edebiyat'ın bu haftada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine kalemi yüreğinde, yüreği sokakta, özgürlükte atan bir yazar arkadaşımızı sizlerin dünyasına sunduk. Bir başka bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.